CarX Street oyunumuzdan hepinize merhaba dostlar. Bugün C5'in bir kulübünü bitireceğim abi. Speedline Syndicate diye bir kulüp. Baya artık profesyonel yarışçılara karşı mücadele ediyoruz. Baya profesyoneller ve yarışçı tipli abiler. Bakalım abi, ben 19 yarışın 17'sini bitirdim. 18 ile 19'u şimdi beraberce bitireceğiz. Sonra boss'a elveda deyip diğer yarışlarımıza geçeceğiz. Bir önceki videoda abi devam et diyen birçok kişi oldu. Takip ettiğiniz için teşekkürler gençler. Ben devam edeceğim. Ben oyunu seviyorum ama yani izlenmiyor diye ben bırakayım demiştim. Seriyi sonlandırayım demiştim. Siz devam et diyorsanız ben devam ederim. Hiç sıkıntı değil abi. <laughs> Lafı daha fazla uzatmadan direkt olarak yarışımıza geçeyim. Bizim işimiz yarış biliyorsunuz. Siz videoyu beğenirken ben de hemen yarışımıza geçeyim dostlar.
Ready. セット。
Şimdi abi Speedline Syndicate diye bir abilerimiz, hemen bakalım kaç yarışım? 17 tanesini yapmışım. 2 tane kalmış. Hemencecik gidelim. Hem yolları uzun hem de çok hızlı araçlar var. Şimdi göreceksiniz zaten. Ama biz daha hızlıyız biliyorsunuz. Hadi bakalım gençler. Baksana arabalar abi. Yani biz de boş adam değiliz ama bu yolu biliyorum. Tam tersinden geçirdik biz. Çekil lan, çekil. Çekil. Oyun kasıyor. Nasıl bir yol oğlum buraya? Burayı biliyorum. Yolun yarısına geldik. Yaş 35. Tatlımsı bir viraj. Şu anda yolu göremiyorum desem inanır mısınız? Allah! Tamam, onu yoldan çıkarttım. Diğeri de ona çarptı. Hepsi birbirinin üstüne bindi. <laughs> Bu işler böyle abi. Ya şimdi oyun kastığı için biraz çözünürlüğü düşürmem lazım benim. Göremiyorum ki ya.
Hadi be. Evet gençler. 4 kişi yarışacağız. 6368 metre parkur yapacağız. 17.500 lira alacağız eğer kazanırsak. C5 arabaları çok hırçın ya. Baksana arabalara. Biz de boş adam değiliz ama yani öyle bir yerden araba çıkıyor ki abi. Hadi dostum hadi. Tatlımsı bir viraj. Onun arasını açmasına izin vermemeliyim. <laughs> Speed bir demeden bitmez oğlum. Tam onu devirdim. <laughs> Ben bitti demeden bitmez ulan. <laughs> Böyle abi. İşinize geliyorsa. Direkt de duvara girdi ha. Şimdi boss mu? Hadi bakalım boss efendi. Şöyle yapalım. Çok hızlılar ya. Bir de oyun çok kasıyor. Çözünürlüğü düşürdüm. Biraz daha düşüreyim. Tamam, şu anda bizim için önemli olan performans abi. Görselliğe önem vermiyoruz. Ben kayıt dışı oynarken önem veririm. Bakalım. Kendimi kaybedeyim şöyle. Boss'la kapışacağız.
Abi bu nasıl bir manevra kabiliyeti? Arabanın altından geçti adam. Tamam, rakibimiz bu. <laughs> Bakalım bizi ne... Abi piçlik yapmazsam geçemeyeceğim. Aşikar. Geçmişsin oğlum. Heh, yaptım. <laughs> Hemen de topladı eşyaları çek. Aç abi aç, arayı aç. Dümdüz yol. Kaç metreydi acaba, bakamadım. Şu anda 280'le gidiyoruz. Nitro'yu yiyelim abi. Tüketelim, tekrar biriksin. Gel üstüme çık gel. Çok kasıyor. Hata yapmazsam ben de abi. 300'e vuracağız mı? %68'i bitti. Tatlımsı bir viraj var. Döneriz. Döndük. Bas abi bas. Heh. Adamın esamesi bile kalmadı lan. <laughs> Şimdi yandan bir araba gelecek, tak diye girecek bana bak.
Hadi abi hadi. %86. Güzel abi. Düz yolları seviyoruz. Yolu var ya hiç görmüyorum ha. Bas bas bas. Kara göründü bas. <laughs> Manyak gelmiş ha. O kadar da bastığıma rağmen gelmiş. Orada bir kaza yaptırmaz saydım ona. Bayağı bitecekti abi. Lan dingil misin oğlum sen? Tipe bak. Speedline Syndicate kulübü de böylece biter abi. Kaç lira verdi? 250 bin para verdi. 50 tane de şundan verdi. Altından. Bir tane de güzel bir araba verdi. C2'ymiş. Bakarız ona. 20 bin de yarışın üstüne verdi. Adamları soyduk lan. Neyse dostlar. Yarışı burada bitirdim. Diğer yarışlara geçmeyeceğim. C5'leri böyleyse C6 nasıl olacak? Tahmin bile etmek istemiyorum abi. Siz de umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiğiniz takdirde beğenmeyi, hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirim çanını açmayı, bir de video hakkında, yarışlarım hakkında veya arabalar hakkında yorum yapmayı ihmal etmeyiniz. Bir sonraki CarX Street oyunumuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bir de hype butonu açıksa bir de hype verin ya. Hype neye bir şey yarıyor tam bilmiyorum da. Hype'layın beni.